Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz gençler. Yine güzel bir bayrak trolü çekeceğiz. Bayrak trolü çekmeden önce gençler sizlerden bir ricam var. Videolarımızın izlenmesi yavaş yavaş düzeliyor. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz, abone olup bildirimleri açmanız ve bir yorum atmanız gençler. Lütfen bir yorum atıp like atarsanız mutlu olurum. Adamsınız. Güzel bir bayrak trolü yapacağız. Bayrak trolü yapmadan gençler böyle efsane bir AK gelmiş. Bir dakika, ben Discord'da şu an iki tane Veysel ve Berke kardeşim var. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alo, hoş bulduk. Merhabalar YouTube.
Kanka gençler çok güzel bir AK gelmiş. Vuruş efektli. Bir dakika onu bulamadım. Çakta mı o? Nerede?
Aynen orada mavi yerde.
Ha tamam. Gençler AK 10 numara.
Burada burada.
Bak şöyle göstereyim ben size AK'yi. Böyle Yıldız Denizi Amiralı. 8 seviye. Oğlum bayağı iyi ya. M7'ye benziyor ama vuruş efekti çok iyi. Bu M4'le aynı. Şöyle Zaferanlı bu efsane ya. Şimdi şu oyunun sesini bir tık kısayım. Acayip ses geliyor. Ha arayüz. Tamam. Bir de günün ilkinden vuruyormuşum Veysel.
Kanka neden olmasın?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Aynen öyle.
Aynen aynen.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen.
Şimdi belki senin için ilk başta senin için açıyorum kardeşim. 540'tan. Veysel senin için açıyorum. Bunu bak şu an videoyu durdurup beğenen kardeşlerim için. Bunu direkt bildirim gelir gelmez videoyu izleyenler için, yani tıklayıp gelenler için. Bunu videoyu izlemeden <laughs> beğenenler için. Bunu şu an abone olup bildirimleri açan için kardeşlerim için. Buna şu an yorum atan kardeşlerim için. Anasını ya. Bu da kendim için kardeşim. En sona kendimi sakladım. Hadi.
Bak şimdi ben yapıyorum, totemi çıkıyor. Hazır mısın?
Bekle. Bizim toplam kaç UC'miz vardı? Aa, molotof aldı.
59.400.
Tamam, 59.000 UC'miz vardı. Laboratuvardan kaça alıyoruz? Oğlum ananı ne avradını? Nihai set mi var?
Evet, set de var.
Aa bu emoji var ama bende. Bunu istemiyorum.
Kanka materyal çok var zaten hesapta.
Evet.
AK'yi aldık bile bir 5 kez daha çevirirsek AK'yi alırız bu arada.
Bas oğlum bas, set met var lan. AK'yi nereden alıyoruz? 200'den mi alıyoruz AK'yi?
He he, orada yine aynı şey.
Hı hı.
Oy. Bas abi bas bas bas.
Parayla alıyoruz AK'yi.
UC'ler az ya, destansı geldi diye sevindim. Ya abi bana bunları verme. Bunlar bende var zaten. Var var. Yokmuş da.
Dur bir şey isteyeceğim. 3 tekli bir onlu bassana.
<laughs>
3 tekli bir onlu mu?
Üçün bir en sevdiğim.
En sevdiğim bende.
Ayıptır ya.
Basıyorum 1, 2, bu 3 kardeşim, tamam mı?
Bas onluyu şimdi.
Al kardeşim bastım. Baş çıktı. Bir de ben kendi totemimi yapıyorum.
Aynen abi.
Bir tekli bir onlu açıyorum. Bu da onlu. Belki aman senin totemin kalsın kardeşim.
Aga be, tam
<laughs>
<laughs> Nerede bu?
anlatacaktım.
Nereden alıyoruz şeyi?
Gir ödül almaya. Ödül almaya gir.
Şu an duygularımla oynadım benim.
Tamam.
Şapkanın altında bak orada.
Ha.
270 para.
Sağ,
Kanka
Yukarıda mı?
sağ
bunu çıkmıyor mu bu sandıktan? İlla parayla mı alacağız bunu?
çıkıyor.
Kanka çıkıyor da sen bilirsin.
Kanka.
Devam edelim. Belki set gelene kadar.
Bekle. Aynen aynen bekleyelim kanka.
Ananı avradını ya.
Oğlum ses geldi zannettim lan.
Lan vallahi var ya, o nihai set almamız lazım. Nihai set. Oy!
Aha, çanta geldi.
Tamam, çok iyi.
Bak çok iyi. Tamam çok iyi.
Açılıyor şansımızı.
Şans. Ana. <laughs>
Oy!
Bak
Hadi peş peşe gelmeye başladı. Peş peşe gelmeye başladı kardeşim. Devam. Tamam, materyal 3'te 3 gidiyoruz. Oha 3'te.
Güzel.
<laughs> Ananı avradını.
bak AK gelecek içine doğru.
İyi iyi şansımız açılıyor.
Bas şimdi.
AK geliyor bu arada.
İkimiz.
Amanın var zaten,
Oy!
O var zaten.
var ya.
Vardı ama olsun.
Var abi ya. Bunu vermeseydin iyiydi be. Oğlum ne oluyor? Alo.
Bu da var.
Bu da var.
Bas bas
Uyu
Aa yokmuş
seri bas.
materyal attı.
bu. Materyal de var. Tamam basıyorum abi 660. Abi o destansıyı vermesi çok iyiydi ha. Abi boya versin. Boya çok önemli şu an bizim için.
Bütün
Materyal istemiyorum. Bol bol boya ver. İstemiyorum deyince geliyor bak. Ben o AKM'yi istemiyorum.
Aynen.
Hop. İstemeyince de geliyor.
hemen oyun zaten kanda hemen.
Totem oğlum, totem. İstemiyorum deyince geliyor bak.
<laughs>
İstemiyorum abi. AKM'yi istemiyorum. İstemiyorum abi, istemiyorum ya. Gelme ya. AKM gelme lan, gelme gelme. İstemiyorum lan. Aa güzel.
30 para attı.
Tamam sen zaten şu an alabiliyorsun ki hepsini galiba.
Nasıl alabiliyorum ya?
Yok hepsini alamıyor.
Yok
Hepsini alamıyorum ki.
Kıyafeti alabiliyor tek şu an.
Şu an var ya kardeşim, sadece şunu alabiliyorum yani.
diyordum 750 emoji ile şeyi alıyor işte. Solları fulluyor.
AK.
Öncelik şey ya setle AK şapka falan ondan sonra.
Ne?
Bak.
Ee,
Emoji abi.
Oy verdi emojiyi.
İşte beni dinlemeyeceksin işte sen devam et basma.
<laughs> Aynen öyle. Berke'yi dinlemiyoruz arkadaşlar. Gençler bu videoya 10.000 like gelirse Berke ateist bu arada. Berke'yi Müslüman <laughs> ediyor.
Al işte.
Berke 10.000 like gelirse kardeşim Müslüman oluyor musun?
Ol lan Berke dene bir kardeşim ya.
Kaç gün içinde? Kaç günde?
Oğlum bak, bizim her dine saygımız var, tamam mı kardeşim? Senin düşüncelerine de saygımız var.
Eyvallah.
Bir insanı isteyerek Müslüman edebilirsin. İstemeyerek değil ama.
Diyorum ki kaç gün 10 bin like?
Kardeşim kaç güne? 2 güne.
Tamam 2 güne gelsin olacağım.
Yemin et lan.
Söz.
Berke ateist bu arada.
Nasıl şu an edemem. Olduktan sonra ne edeyim?
<laughs> Şu an edemez.
He tamam.
Şu an edemem.
Gençler duydunuz. Ver şu AK'yi, ver şu AK'yi. Hadi lan bir AK. Ver lan bir AK. Ver lan.
Totem yapalım ya.
Tamam totem.
Ben tekrar totemimi yapmak istiyorum.
Tamam. VS'nin totemini yapıyorum.
3 tane tekli bir on.
Kanka senin bir onluyu da şöyle yapmak istiyorum. Animasyonu geçi kapatıp senin onluyu öyle vuracağım.
Ulan net verdi bu o zaman. İzle.
Bu ne oğlum? Ne oldu lan?
Bu ne lan?
Bayağı verdi aynen.
Anana.
Ben de diyorum <laughs> dönecek açılacak falan.
Harbi ben de tek tek dönecek sanıyorum bu arada. 1133 oldu. 1143. 1151 materyal ver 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 ver. Abi hızlı hızlı bak, UC bitti ya. Yeter ya. Şuraya bir girelim. Kanka 750, 1250.
450 daha.
Oo daha var kanka ya. Anca UC var ya, çıkmazsa bir şey UC anca yetiyor bu arada ha.
İkisinden birinin çıkması lazım bu arada.
Aynen öyle.
Çıkmasa da alır ki.
Kârda ya alır da hani UC çok harcamadan.
Ya kar etmemek lazım. Kanka o hariç her şey çıktı ya. Materyal veriyor. 10.000 UC kalsın cebimde kardeşim be. Hadi ver lan. Ver lan PUBG Mobile.
AK vereydi ya bari.
Aynen lan. Ver lan PUBG Mobile. Lütfen lan. Verirsen senin
Aile var, ne biçim konuşuyorsun ya?
Bir de veriyormuş. Yok.
Onu.
1385 oldu. Şöyle. 10.000'de bırakacağım abi. Tam 10.000'de bırakıyorum. Tamam. 1425. Hesaplama 750. 1020 alamıyoruz.
Şey ay tekli bassan alırsın.
Şöyle iki onu daha çaktım mı alırız kardeşim. Alıyorum. Bunu aldım.
Benim matematiğim kötü. Sen boş ver. Bunu alamıyorsun işte hepsini onu diyorum da.
Bunu aldım.
Bak.
Evet.
Bak onu.
Ya onun da bir şey lazım.
Oo.
Bir onlu
Kanka şu an almadığım hiçbir şey yok. Sadece şapkası var.
Var var.
Şapka var.
Şapkası var. Onu da şimdi aldım. Ananı avradı. Bir de AK geliyormuş.
Bir tane tekli. Boya attı onu da ya.
Hay ananı avradını ver lan. Hele şükür.
Verdi şu an bak.
Tamam.
Nasıl bildim.
Hele şükür ya. Kardeşim maşallah maşallah. Her şeyi aldık. 8000 UC kaldı. Neyse sıkıntı yok abi. Şurada bir kuşanalım. Oy, iyiymiş bu arada abi Veysel.
Güzel duruyor. Ben AK'yi daha çok merak ediyorum ya.
Kafasında taksana.
Ay, bunun emojisi nerede? Lan ne oluyor?
Mesela buz
Aa!
Oy AK çekiyor.
parçaları var ya. Bir daha yapsana.
Bir dakika, yeni gelen başka yok değil mi? Bunun kendi setin.
Yok, bir emoji bu. Mesela buz parçaları var.
Oğlum çok iyi lan. Vallahi billahi çok iyi bu arada.
Güzelmiş.
Şimdi şu AK'yi bir yedileyelim gençler.
Güzel güzel.
Gelin hep beraber.
En güzel yer burası bu arada.
Kanka inşallah boya yeter diye düşünüyorum ama güzel.
Yeter yeter.
Ver abi 3 seviyemizi de alalım. Şuradan 4'ü de alalım. Materyal yetmeme durumu.
Yok yok yeter.
Yetiyor galiba.
Yetiyor yetiyor.
Yetmiyor, yetmiyor.
Yetmiyor.
Yetmiyor. 6 tane materyal lazım. Boya yetiyor.
Kaç eksik?
Kanka onu da
O altı materyal nereden çıkar?
buradan çıkar gibi.
Şeyde Uğurlu PUBG'ne baksana silah sandığı.
Silah sandığı gitti mi?
Gitti mi ya?
Gitmiş.
Şu bu var.
Ha, o gitmeseydi.
Aynen. Şuna basıyorum.
Abi 6 tane ya. 6 tane.
Verdi.
Hala
Hop boya.
Aynen.
Azıcık da kardan bas bari.
kar şans getirir mi? Hadi.
Verecek kardan.
Hadi lan 8 seviye yapalım bunu. Kalmasın böyle. Kalma ya. Ver lan materyal ver lan. Materyal ver oğlum ya.
Altı fullledin onu açtı.
Oh 1.
Ha bir verdi.
Lan. Hadi lan. Son onlu lan. Allah belanı versin.
Aga be.
Altı açsana.
Alttan 3 tane açma şansım var.
Hadi bak.
Açamıyorum.
2'ymiş. Benim matematik çok kötü.
Bir tane onlu.
Benim matematik çok kötü. 109 tane klasik var. Aç oradan bir onlu at. Buz M4 çıkar bak.
Hadi. Yok mu öyle?
Kullan dedi.
Bir ihtimal.
Malzeme. Oğlum var ya, öyle bir şey olursa bu arada. Bu M4'ü almamız yok mu?
3 face 2 tekli aç bir onlu aç.
Bir ihtimal.
Açıyorum onluyu.
Aç.
Ananı.
Ananı avradım.
<laughs> Malzeme sandığında özel bir şey yok.
<laughs>
UC bitti. Bizim kaç şeyimiz lazım?
Bir materyal lazım galiba.
4 4.
4 mü?
4 materyal lazım ya. Neyse 7 seviye yaptık ya. Gençler şimdi ne yapıyoruz? 10 numara şekilde troll yapacağım. Ayarlardan başlıkları kapattım. Araçları da kapatayım. Bakayım şu an ne durumdayım. Çok güzel. Şunu bir çıkartacağım. Bu arada set çok güzelmiş. Emojisini de beğendim ben bu arada. Hangi setle gitsem lobilere? Bununla mı gitsem? Tamam bununla gideyim. Şimdi ayarlardan gençler profilimi gizleyeceğim. İlk başta şunları çıkartayım. Zaten bunları görmeyecektir ama ses yapıyor gençler bunlar. Arabaları da çıkartayım da ne olur ne olmaz. Bakta kalır bir şey olur. Birinci sete de aldım bunu. Ayarlardan geldim abi. Buradan Ankara falan diyor. Bunları geç. Koleksiyoncuyu taktım. Avatar bunu taktım. Çerçeveye hangisini taksam? Şunu taktım. İsim kartı da bu. Çok güzel. Şimdi ayarlardan gizlilik. Popülerliği kapattım. Giysi gösteri kapattım. Şu an okeyiz gençler. Selamünaleyküm.
Şapo Anox.
Hoş geldin Aziz. Aa, Merviş geldi.
Jidokoni.
Emoji kapışmaya geldim.
Reddetti abi. Teşekkür ederim.
Aa kapışıyor kapışıyor.
Derken tepkiyiz.
Kapışalım mı?
Anox abi gelmiş, hoş gelmiş.
Hoş geldin.
Gel hadi kapışalım.
Hadi gelin. Aha geliyor mu?
Kanki gülüyorsun da gel emoji kapışalım.
Başla. Şunu yapalım bakalım.
Var mı bunda Royal Pass göndereyim mi sana? Al bunları.
Al işte ya. Lan ne alaka Royal Pass şimdi? Şunu yapayım bir bakalım tepkileri ne olacak. Oo bu kızın hesabı sağlam bu arada ha. Şöyle hesabına bakayım mı?
Ama buraya pasyamışsın.
Oğlum arabaları falan silahları çok iyi bu arada. Dur ona şunu yapacağım. Şu emojiyi yapacağım.
Al kanki emoji görsün gözün.
Bir dakika şunu yapayım.
Mikrofonu kapattı. Neyse kapışmaya devam edelim. Sıkıntı yok. Şunu yapayım karşılığında. Çok merak ettim tepkileri ne olacak.
Yok mu şimdi bir Firavun 7 çekmesi?
Bu kadar mı?
Bu kadar mı diyor? <laughs> Yiğit.
Yok lan. Boş hesap amına koyayım, görmüyor musun?
Yiğit az çoktan boş hesap mı? Birazdan görürsün boş hesap.
Emin misin boş olduğuna?
Şu yeni aldığım seti bir giyeyim. Onun emojisini de yapayım.
Olsa çekerdi.
Dur silahı da çekeceğim. Şöyle bir güleyim hatta.
Ha, gülmeye başladı.
Gülmeye başladı diyor. Şu emojiyi de yapacağım. Gençler saplamaya gidiyorum ya ben. Daha fazla dayanamıyorum. Şöyle isim kartını takıp bir firavun çekmem var ya.
Oha.
<laughs>
Ben çıkıyorum buradan.
Oha.
Burası bana çok geldi vay.
Gel gel çıkma nereye gidiyorsun?
<laughs> Kaldıramam ben bunu.
Şöyle nihaileri de girelim.
300 destansı çerçeveyi tak... Evet konuşamadım. 300 destansı çerçeveyi taktıktan sonra anladım zaten. Tamam dedim bitti.
Ben bunu kaldıramam.
Şöyle şey emojileri biraz hava atayım gençler. Sabahtan beri aşağılıyorlar.
Ben çıkıyorum. Allah'a emanet.
Aga be.
Dur lan dur, daha yeni başlıyorum ben. Nereye gidiyorsun?
Yeni başladım. Bana çok geldi bunlara, ben kaldıramam bu kadar emojiyi.
Bu kadar mı diyordun ya. O yüzden.
Hemen 500 desans hesabıma geliyorum.
Il a
Oo 500 destansı hesabında geliyorsun, hadi gel.
Regarde. Tabii. Biz de markayız abi.
Aa aynı anda güldük bak.
Regarde son TikTok.
Buna ikimiz de inanmadık.
C'est quoi?
Ben kaçıyorum. Var mı isteğiniz arzunuz?
He, canın sağ olun.
Allah'a emanet. Açacağım mı TikTok'a?
Evet. Eyvallah. Yok YouTube açacağım kardeşim. Haberin olsun. Neyse hadi görüşürüz.
İyi hadi başarıların devamını diliyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi goodbye.
Selam.
Aleyküm selam.
Selamünaleyküm.
Selam.
Kral işgalcinin emojisini yapar mısın rica etsem?
Selamünaleyküm.
Amına koyayım kaç kere de aleyküm selam dememiz gerekiyor.
Kanka çok iyi ya. Daha ilk yaptığın emoji de çok nadir kanka. Onu da yapar mısın?
Ha, bu da Godzilla.
Kanka bak ben de daha yeni bunu çıkarttım ha. Bu nasıl?
Nereden bunu çaktın?
Oğlum
Tamam.
Yeni AKM gelmiş ya kanka. Tam 48 UC'm vardı. Günün ilkinden 10 UC'ye vurdum, bu emojiyi verdi.
Hı. Ben de M7'ye vurdum ama bir sistem vermiyor amına.
Senin kaç destansın var?
74 tane.
Oha. Benim de 48 abi. 2 tane kaldı destans ona.
Çıkarsın kanka. Reap'ine
İşte RP halledeyim, halledeceğim ya.
Reap'i de halledersin.
Bak bende bu var abi. Bu emoji var. Şu var.
bir şey değil mi? Bu adam troll a**ına koyayım.
Yok abi ben troll diyorum. 8 tane emojim var. Nadir abi. Vallahi nadir.
Ne olarak nadir? Set olarak mı abi?
Set olarak, silah olarak.
Abi şu var.
Lan oğlum.
Silah olarak benim şey var abi sadece. AUK var yükseltilebilir. Bir de bu adam M24'ü yükseltmiş. Başka da bir şey yok.
Sen hesabı mı aldın?
Ya
Ne?
Aldım aldım.
Bende de satılık hesap var almak isteyen.
Ya kanka bir emoji kapışalım mı seninle? Merak ettim ha.
Kanka bu hesapta o kadar fazla
Ben diyorum.
Kardeşim bende maskara falan var yan hesapta.
yok.
Oy adama bak.
Nickimde 404 Lexu.
Emoji kapışıyor şu an.
Aydın'ı versene kanka.
Punch vs Anox. Yok be kral, bende bir şey yok ya, bu kadardı.
Kanka sen lobilere girip şey yapıyorsun işte ya.
Ne yapıyorum? Şunu mu yapıyorum?
Milleti trollüyorsun. Bir ayağına yatıyorsun ha. Ben ne diyorum amına koyayım? Adamın hesap full artı full.
70 çerçevem var. <laughs> E kanka.
Kral o çerçeve bakta kalmıştır ya kardeşim.
Ne bak Allah aşkına bırak git ya.
Yok lan yok, ciddiyim bakta.
Kanka hesabı satılık.
Yok kanka ya.
Sen ne kadara satarsın?
Ne yapıyorsun? Siklet falan mı çekiyorsun sen?
Aynen öyle. Gençler güzel bir video oldu. AKM'yi 7'de bıraktık ama yapacak hiçbir şey yok. Şu AKM'yi de bir alayım elime. Şöyle kapanışı böyle yapalım. Nerede? Heh. Emojisini de yapayım. Güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gençler dediğim gibi destek olmak için videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.